Herkese merhabalar. Bugün de sizlere Amazfit G T R akıllı saat almamanız için birkaç nedenden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Tabii birinci olarak bu akıllı saatimizde herhangi bir kamera bulunmaması bizi üzdü. Yani bu ürün çeşitlerinde Amazfit ürünlerinde kamera olması bizim için daha olumlu bir durum olacaktır. Çünkü biz yeri gelecek kolumuz yardımıyla da çekimler yapmak istiyoruz. Yani ürün üretilecekse üründe bir kamera olması bizim daha çok hoşumuza gidecektir. Hele bir de bu üründeki kamerayı karşı tarafa bunu hediye ettiğimizde karşı taraf da bunu bilmiyorsa yani ona güzel bir sürpriz yapabiliriz. Gerçekten bazılarının çok hoşuna gidecektir üründe kamera olması. İkinci olarak bakacak olursak üründe herhangi bir hoparlör yok. Yani bu ürünü cep telefonunuza bağladığınızda cep telefonunuzda çalan müzik olur, görüşme olur ya da YouTube'da izlediğiniz bir video olur ya da herhangi bir arkadaşınız WhatsApp'tan ses bildirimi gönderdi, onu dinleyemiyorsunuz. Bunun için cep telefonu ihtiyaç var. Ben bu üründe onu yapamayacaksam benim için gerçekten olumsuz bir durumdur. Ama bu üründen ben telefon kullanamadığım durumlarda, özellikle ulaşımdayken örnek veriyorum, telefon cebimdeyken bir bildiri geldi. Onu okuyabilirim ama duyamıyorum. Konuşma yapamıyorum. Biri aradığında telefonu çıkarmak durumunda kalıyorum. Yani bizim şu anki durumumuzda bundan konuşma olsaydı, bununla gerçekten güçlü bir hoparlör olsaydı, bunun yanı sıra konuşma yapma durumunda da güçlü bir mikrofon olma durumu olsaydı bizim için daha iyi olacaktır. Ayrıca bu ürünle benimle aynı şeye katılıyorsanız düşünceyi videonun altında belirtin. Gerçekten yorumlarınıza çok değer veriyorum. Ürünle alakalı sorularınız varsa hızlı bir şekilde yazın. Bizler hızlı bir şekilde sorularınıza cevap veriyoruz. Evet, üçüncü özelliğe baktığımızda ürüne herhangi bir sim kartı takılmıyor. Yani ürünü cep telefonu olarak kullanamıyorsunuz. Ya da örnek veriyorum, ben bundan internete girmek istiyorum mesela. İnternete girememe durumu beni üzdü. Ama üründe bir sim kart yuvası olsa, ürüne bir sim kart takıp, yani sim kart desteği olsaydı sim kart takıp kullanabilseydik bizim için daha iyi olacaktı. Ama sim kartın olmaması bizi gerçekten üzdü. Gerçekten benimle aynı düşüncelere katılanlar varsa videonun altında belirtin.
Evet, dördüncü özelliğe geldiğimizde biliyorsunuz bir önceki özelliğimizde sim kart desteği yoktu. Şimdiki özellik ise herhangi bir hafıza kartı takamıyoruz. Herhangi bir S D kart takamıyoruz. Yani biz burada daha önce örnek veriyorum hafıza kartı olan resimlerimizi, videolarımızı, şarkılarımızı dinleyemiyoruz. Gerçekten bu ürüne ama piyasada hafıza kartı takılan ürünler de var. Onları size ekstradan belirteyim. Ama hafıza kartı takılsa bizim için çok iyi olacaktı. Çünkü canımız sıkıldığınızda kol saati yardımıyla bakın kolumuzdayken buradan rahatlıkla parmağımızı itip eski resimlerimizi, eski videolarımızı rahatlıkla izleyebilecektik. Evet, şimdi de beşinci olumsuz durumumuza baktığımızda ürünü herhangi bir Wi-Fi'ye bağlanamıyor. Zaten sim kart desteği yoktu. Bunun dışında ürün kablosuz internet bağlantısı olmaması da bizi çok üzdü. Böyle bir durumda üründe Wi-Fi'ye dahi bağlanmış olsa telefonumuzdan dahi bağlanıp rahatlıkla kullanabilecektik kablosuz bir şekilde. Bu da bizim için olumsuz bir durum oldu. Ama benimle aynı duygu düşünceleri paylaşanlar varsa lütfen videonun altında paylaşın. Bizler çok değer veriyoruz. Ayrıca en güncel akıllı cep telefonları, akıllı saatler, dizüstü bilgisayarlarla alakalı sorularınız varsa videoların altına yazın. Hızlı bir şekilde cevap vereceğiz. Çünkü yorumlarınız bizim için çok önemli. Ürünle alakalı kafanıza takılan sorular varsa, bu üründen kullananlar varsa memnuniyetlerini, şikayetlerini bize bildirin. Videonun altında sonuçta bu videoları günde binlerce insanlar izliyor. Bu üründen almak isteyenlere tavsiyeleriniz olur, yararlı bulunur, olumsuz şikayetleriniz olur. Bunlarda olumsuz durum söz konusu olabiliyor. Ve kanalımıza da abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.